Selamlar gençler, hoş geldiniz hepiniz. Ben Mehmet. Bugün bu kanala ilk defa video çekiyoruz. Hatta ben ilk defa video çekiyorum YouTube için diyebilirim. Daha önce hiç böyle bir girişim olmamıştı. Ben kısaca size kanalın içeriğinden bahsedeyim. Aslında ben de içeriğinin ne olduğunu bilmiyorum. Yani gidişata göre, hani yorumlarınıza göre veya reaksiyonlara göre kanalı şekillendirmek istiyorum. Ben size hikayeyi anlatayım. Hot Wheels koleksiyonu yapıyorum. Kontrol edememeye başladım. Çok fazla büyüdü aldığım araçların sayısı. Ben dedim ki bunları azaltayım. Çünkü sonu yok yani, çok fazla alıyorsunuz. Siz de biliyorsunuz. Ben de bunun üzerine işte aynı modelden mesela 2 tane 3 tane aldığım oluyordu. Bunları satmak istedim. Birkaç e-ticaret sitesine koydum ve satmaya başladım. Çok da keyif aldım aslında. Ben aslında normalde tasarımcıyım. Bir şirkette çalışıyorum. Böyle bir şey yapmaya normalde ihtiyacım yok. Yani zaten bir şirkette çalışıyorum. Zaten hani bir gelirim var. Bunu sadece hani elimdekileri çıkarayım. Küçük bir şeyim olsun. Çünkü oraya gidiyorum, Rusya'ya gidiyorum, Türkiye'ye geliyorum. Hani koyacak yerim de yok artık. Çünkü bir raf falan yapmamıştım. Ben böyle işte çekmecelere koyuyorum. İşte küçük dolaplar var. Onları işte al, onlara koyuyorum falan. Böyle şey gibi değil. Hani koleksiyon gibi bir şeyim yoktu. Alanım yoktu. Bunun üzerine şöyle bir şey yaptım. Bir gün Bomonti antika pazarına gittim. Orada bir arkadaşla tanıştım. O da Hot Wheels satıyordu. Dedim ne yapıyorsun işte, nasıl oluyor, nasıl gidiyor, hani organize ediyorsun vesaire. Sordum, soruşturdum. Dedim ben de yapacağım ya bunu. Ve gittim bir şekilde bir pazar günü kiraladım. Getirdim arabaları, satmaya başladım. Yani o kadar çok keyif aldım ki size bunu anlatamam. Yani hani bunu maddi olarak bir geçim kaynağı olarak yapmak gibi bir şeyim yoktu. Bazen böyle bir çok sıkılıyorsunuz. Bir çıkış noktası arıyorsunuz. Ve ben de bir süredir böyle bir arayış içerisindeydim. İşte ne yapsam, farklı şeyler yapıyorum. Farklı farklı birçok şey denedim. Ve gerçekten o kadar iyi geldi ki. Ya benim aradığım şey buymuş. Yani bunu yapmaya başladım. İşte bir hafta gittim, 2 hafta, 3 hafta vesaire derken baktım çok sardı. Hatta gitmediğim zamanlar diyorum ki ya keşke hani pazar günü gelse oraya gitsem vesaire. Şey diye düşündüm. Madem böyle bir şey girdim, bir YouTube'a girsem vesaire nasıl olur? Ya YouTube da benim için bir şey planıydı. Hani farklı bir şeyler yapayım planıydı. Dedim bir deneyeyim. Ne kaybederim yani, bir şey kaybederim. En kötü baktım reaksiyonlar çok kötü oluyor. Yapmam yani. Ne olacak ki dedim. Ve şu an böyle video çekiyorum. Bu videoda ne olacağına dair benim de fikrim yok. Sadece şunu söyleyebilirim. Yani şu an Moskova'dayız. Böyle bir festival alanı gibi bir yerdeyiz. Burada farklı farklı mağazalar var. Dedim belki Hot Wheels vesaire bir şey de bulurum. Bir onlara bakacağım. Ama videonun içinde Hot Wheels'ı çok dahil etmek istiyorum. En kötü ihtimal buraya geldiğimden beri bir aydır yaklaşık şey biriktiriyorum. Farklı yerlerden sipariş ediyorum diecast araçlarını.
Onların kutu açılış videosunu yapacağım. Çünkü hepsini aldım. Hepsi evde ve hiçbirini açmadım. Videonun işte sonlarına doğru onları koyacağım. Ya bu arada sizin de yorumlarınıza göre hani abi işte şöyle yap, bundan bahset vesaire derseniz yorumlarınıza göre de şekillendiririz. Bu arada bu işi yapıp da bana hani tavsiyeleri olan insanlar, hani arkadaşlar da olursa çok mutlu olurum. Hani olumlu olumsuz. Çok fazla uzattım. O zaman videoya geçelim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada burası eski ekmek fabrikası. Şöyle çekebilirsin. Bomontiada konseptinde bir şey yapmışlar. Eski fabrikayı işte böyle. Burada bu arada çok fazla var bu Sovyet, Rusya döneminden kalma. Ya buraya festival dediler ama şu an çok kalabalık görünmüyor. Saat 12'de açılıyordu zaten. Şu anda 12 civarı. Ya ben festival deyince daha böyle kalabalık, daha eğlenceli bir şeyler beklemiştim.
Yeah. Party people, let me see you now. Throw your hands up, yeah. We got the good rhymes, we're making the good times. We're taking over your mind and we're getting the good vibes. Now you're telling me don't stop the melody. Good times ahead of me.
Arkadaşlar o bahsettiğim festival havası yok dediğim yer aslında festivalin olduğu yer değilmiş, hemen arkasındaymış orası. Şöyle göstereyim size. Burada da gerçi çok fazla bir festival havası yok da yani en azından biraz daha kalabalık, biraz daha renkli. Spasiba. Thank you so much. Ben buraya gelmiştim daha önce, hatırladım. Kermes gibi bir şey. Aa. Is chocolate or is... Can you record this too?
Это карамельный.
Сгущенка.
Очень вкусные. Спасибо. Burada da bitki çayları var sanırım.
I can make a good smile.
Yeah. <laughs> Burada insanlar gerçekten çok sıcakkanlı. Genel olarak Rusya'nın genelinde böyle bir sıcakkanlılık var. Yani hani soğuk falan diyorlar da ben hiç görmedim öyle bir şey. <laughs> Arkadaşlar az önceki yerden çıktık çünkü yani hiçbir şey yoktu gerçekten. Ben biraz daha böyle daha karman çorman bir ortam bekledim. Hiçbir şey yoktu. O yüzden şimdi başka yerlere bakacağız. Bir etkinlik varmış. Bir etkinlik daha var. Oraya gideceğiz. Dedim gidelim bakalım neler var neler yok. Belki ilginç bir şey çıkar. Gençler tekrar selamlar. Lokomotiv Moskova'nın stadının oraya geldik. Bir şansımı deneyeyim dedim. Hani YouTube için içerik üretmek istiyoruz. Ne yapabiliriz falan diye sordum. Kadın çok yardımcı oldu. Bize direkt şey verdi. Şu işte basın şeylerinden verdi. İşte hani bir yerlere girip çıkabilirsiniz. Vallahi çok iyi oldu. Ben sadece şansımı denemek istemiştim. Harbiden yardımcı oldular sağ olsunlar. Belki işte Türkiye'den gelen arkadaşlarla belki şey yaparız. Röportaj falan yaparız. Ya çok dizi izleyen birisi değilim aslında. Ama dedim gelmişken böyle farklı bir şey olsun. Geldik sayılır. Şöyle göstereyim size de alanı. Evet, bizim Türkiye'den arkadaşlar geldi. Türkiye'den geliyoruz.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Selamlar. Sağ olsunlar, sıcak bir karşılama yaptılar. Hi, Rusya. Привет. Türkiye.
Türkiye merhaba.
Aha, merhabalar. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Spasiba. <laughs> Thank you so much.
Yeah, yeah. Party people, let me see you now. Throw your hands up, yeah. We got the good rhymes, we're making the good times. We're taking over your mind and we're getting the good vibes. Now you're telling me don't stop the melody. Good times ahead of me. Yeah, we got the good rhymes, we're making the good times. We're taking over your mind and we're getting the good vibes. Now you're telling me don't stop the melody. Good times ahead of me. Yeah, we got the. Yeah, yeah. Party people, let me see you now. Throw your hands up. We got the good rhymes, we're making the good times. We're taking over your mind and we're getting the good vibes. Now you're telling me don't stop the melody. Good times ahead of me.
Arkadaşlar tekrar selamlar. Bu kutuları açmaya bayağıdır bekliyorum. Çok fazla araba topladım. Hani video çekeceğim diye hiçbirini açmadım. Umarım eksik de göndermemişlerdir. İsterseniz hemen hızlıca videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk kutumuz bunu seçtim. İçinde ne var ben de hiç bilmiyorum. Şöyle bir kutu. Umarım eksik değildir. Biraz ezilmiş gibi kutu ama arabalara da çok zarar vermeden. Ya maket bıçağı bulamadım evde açıkçası. Vallahi çok heyecanlıyım. Kız arkadaşım çekiyor şu an videoyu.
Oo. X-Men'in X-Jet diye bir arabası gördüğümde bayağı hoşuma gitmişti. Buradan 3 tane sipariş vermişiz. Diğer araç Mazda RX-7. Zaten Mazda RX-7'yi çok seviyorum. Yani bu model özellikle, yani bu renk özellikle çok hoşuma gidiyordu benim. İyi ki almışım diyebilirim. Siyah Honda Civic Type R. Gerçekten sevdiğim bir model. İlk kutumuzdan herhalde ben memnun kaldım. Tamamen rastgele açacağım kutuları. Ben de bilmiyorum gerçekten ne var ne yok. Bunu güzel paketlemişler. Ama sanırım bir tane var bunun içinde. Yani bu arada gerçekten iyi paketliyorlar. Yani iyi paketliyorlar dedim. Arada direkt hiçbir şey sarmadan böyle göndermiş. 2018 Type R. Ya bu renk bence siyahtan bu arada daha güzel. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz. Ama siyahtan benim bu daha çok hoşuma gidiyor. Yani bayağı sıkı sıkı paketlemişler. Evet arkadaşlar, 3. kutudayız. Bunu biraz böyle yamuk yumuk paketlemişler. Bu ne ya?
Çok zor mu?
Çok zor, bayağı zor. Açacağım şöyle.
<laughs>
Paketlemeye 10 üzerinden 10 veremeyeceğim. Ama arabaya 10 üzerinden 10 vereceğim. Yine bir Civic. Bu arada bunu sanırım Japonya'dan falan söylemişler. Şöyle göstereyim. Burada bazen ben aldığım zaman da oluyordu. Yani Japonya'dan falan göndermiş oluyorlar. Bir tane daha şöyle çok ince bir kutu. Evet, buraya bir alkış efekti koyarım ben. Auto World markasının üretmiş olduğu çok güzel. Bence gerçekten çok güzel bir araba. Supra'yı zaten aranızda sevmeyen yoktur herhalde. Gerçekten bayağı güzel. Evet arkadaşlar, bir kutu daha. Bu biraz ağır bir kutu. Bir aydır bekliyorum çünkü. Kutuya da beklemeyeyim bir 10 dakika. Şöyle göstereyim. Siyah renkli bir R35. Ben bundan birkaç tane daha söyledim sanırım bu serinin devamından. Çok çok daha güzel bir GTR daha çıktı bu arada. Hatırladım ben bu söylediğim arkadaşı. Bayağı bir pazarlık yapmıştık kendisiyle ama hiçbir indirim yapmamıştı sağ olsun. Yine de güzel modeller almışız. Ben bunu çok beğendim bu arada. Düz modelleri daha çok seviyorum. Dekalsiz modelleri.
Bu da serinin içindeki diğer R34. Arkadaşlar büyük bir tane koli var şu an. Bunun içinde sanırım ben ne olduğunu biliyorum. Hatta ben bunun gelmesini çok bekliyordum. Bayağıdır bekliyorum. Umarım o beklediğim arabadır. Çünkü güzel paketlenmiş. Umarım beklediğime değer. Hemen şuraya. Vallahi çok heyecanlandım. Çöp mü göndermiş ya? Ne bulduysa koymuş arkadaş ama gerçekten de iyi yapmış. Ne bulduysa doldurmuş bir şey olmasın diye. Ki bunun kendi paketi de zaten çok sağlam. İçinden bu çıktı arkadaşlar. Yani bunun ne olduğunu ben tahmin ediyorum. Hayda. Lokum göndermiş. Yani yanlış bilmiyorsam bu Porsche'nin kendi web sitesinde satılan bir ürün. Ben bunu gerçekten bayağıdır bekliyordum. Şöyle ilk siz görün, sonra ben kendim inceleyeyim. Hatta ben bunu daha sonrasında incelemek istiyorum. Model bu arkadaşlar. 917'nin 1.64 ölçekli. Bu 1.64'ten büyük ya. Neyse çok da önemli değil. Bayağı iyi duruyor. Yani paketli falan bunu böyle bir anda açıp şey yapmak istemiyorum. Belki daha sonra buna küçük bir inceleme videosu çekerim. Belki de hani diğerleriyle beraber de bir inceleme videosu çekerim. Yani isterseniz yorumlara falan yazarsanız. Çünkü dediğim gibi hani kanal nasıl ilerleyecek hiçbir fikrim yok. İzlediğim kanallarda genelde işte ne bileyim inceleme videosu oluyor, bir şey oluyor. Onlar sanırım biliyorlar hangi içeriğini yapmaları gerektiğini. Benim öyle bir şu an bilgim olmadığı için hani sizin de yönlendirmenizle inceleme videosu çekebilirim. Şöyle bir kutu. Bayağı bir ezilmiş. Yani şöyle pat pata sarmış ama. Bir dakika, bir dakika, tamam. Bunu şöyle göstereyim. Arabanın detaylarına bayıldım. Ya ben normalde çok fazla Mustang seven bir insan değilim. Bunun renkleri olsun, şu detayları olsun gerçekten çok hoşuma gitti. O yüzden iyi ki bunu da bulmuşum diyorum. Diğer kutuya geçelim. Bu da şöyle güzel paketlemiş yine. Yine bir Yandex.
Bunu sanki paketleyip geri açmış, sonra geri paketlemiş gibi. Ha, bunu şöyle göstereyim. Chevrolet'in araçlarını çok seviyorum. Bu da güzel bir parça oldu. Bak bunu mesela söylediğimi inanın hiç hatırlamıyorum. Ya bunu çünkü söyleyeli bayağı olmuştu. Şöyle göstereyim. Ya bu Hall of Fame serisi bence Hot Wheels'ın yani sadece premium değil de bence yine böyle şeyler yapabilirler. Arkadaki tasarımları da çok güzel. Arabaların kendileri de zaten çok orijinal. Şu anki üretilenlerden çok daha iyiydi. Al işte bak mesela. Ultra Hot serisi. Bunu da biliyorsunuzdur. Gerçekten çok güzel model. Bir kutu daha. Yine küçük bir kutu. Hafif de bir kutu. Bir tane olabilir içinde. Arkadaşlar bu arada bu işi ilk defa yaptığım için bana olumlu olumsuz yorum yapabilirseniz ben de ona göre videoları çekerim. Hatta içerik konusunda kafamda bir şeyler var. Hani bir şeyler çekmek istiyorum ama sizin de yönlendirmeniz olursa abi işte şöyle çek veya işte şunu yap bunu yap derseniz onları da yaparım. Yine kağıtlar. Ha, bundan bir tane daha söylemişiz. Bu da bu arada Japonya'dan gelmiş. Bunu da göstereyim. Evet arkadaşlar, bir tane daha kutu. Kutular bitmiyor. Son bir tane daha kutu kalsa. Bunda kaç tane var onu bilmiyorum. Ha, bunda da bayağı var sanırım. Şimdi şuraya alayım. Ha, ben sanırım bilmiyorum ya. Ben sanırım çok seviyorum Civic. İki tane daha Civic çıktı. Şöyle göstereyim. Bunları da buraya koyalım. Kutunun devamı da vardı. Onları da çıkaralım. Ha, bak. Bir tane daha R35. Bunun rengi çok hoşuma gitti. Zaten bu bende vardı. Kutusu açıktı bunun. Bir tane de böyle kapalı kutu. Şu uzun kart zaten biliyorsunuz Türkiye'ye göndermiyorlar. Ya uzun kart çok şey değilim bu arada da sadece üstündeki şeyler daha hoşuma gidiyor. Bu da Tokyo 2020 Toyota 2000 GT. Tokyo 2020 için üretilmiş. Arabanın hiçbir detayı yok neredeyse. Ben bunu daha önce almak istemiştim. Almamıştım. Bugüne kısmetmiş. Geldik son kutumuza. Nereden aldığımı hatırlamıyorum gerçekten. Burada ikinci el sitelerinden, sağdan soldan, Telegram kanallarından falan bulup aldığım şeyler genelde. Hazır mısınız gençler? Adamı görüyor musun? 99 model R34.
Bu arada bunları video çekiyorum diye almadım aslında. Ben her geldiğimde zaten alıyordum buradan. Evet gençler, bunu da göstereyim. Bunu çok iyi sarmış. Bir ara 34 daha çıktı. Benim için de sürpriz oldu bugün. Hepsini açmak sanki hiç görmemişim gibi oldu benim için de. Ve iki tane daha... Aa, bunların üzerine yapışkan gelmiş. Bir tane şundan istiyordum. Bir tane görmüşken alayım dedim. Bu serinin bence bu arada en iyisi buydu ya. Ben bunu İstanbul'da çok baktım, bulamamıştım açıkçası. Geldiği gibi bitmişti. Ben bir tane de dayanamadım, şundan aldım. Bu arada şurada fiyatını da koymuş ama bana iyi kitledi bunu. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi açılış videomuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.